Şimdi Özlem Hanım çok öfkelenmiş belli. Her zaman böyle konuşuyor bilmiyorum ama şu konuşması yani bir erkeğe bile yakışmaz. Başörtülü bir kadına hiç yakıştıramadım. Bu ne demek yani ahlaklı bir kadın derken, yani bu ifadeleri söyleyenler, başıma böyle böyle geldi, çıplak aradılar diyenler ahlaksız kadınlar mı? Fahişe mi bunlar? Bu ne demek yani? Ahlaklı bir kadın hemen söylermiş. Peki ben Özlem Hanım ve onun gibilere şunu söyleyeyim. 22 Nisan 2017'de Adana'da biz polisin zulmüne uğradık. Onun görüntüleri varsa onları gösterebilirsiniz. Sadece Cem Küçük'le ilgili basın açıklaması yapacaktık. Polis müdahale etti. Valinin yasağı var diyerek yalan söyledi. Göster dedik, gösteremedi vali yasağını. Ve arkadaşlarımız mesela bazıları öyle görüntüler var ki kaldırımda duruyor arkadaş. Polis geliyor, Yunus polisleri geliyorlar. Onlara bağırıp çağırıyor. O da diyor ki ben bir şey yapmıyorum diyor. Elini böyle kaldırmış, ben yani bir şey yapmıyorum diyor. Böyle duruyor. Polis ona vuruyor. Bu arkadaşımız hemen gidip de suç duyurusunda bulunmadı. Yani olabiliyor böyle kendisine bir darp yapıldığı halde bile insanlar hemen gidip de şikayetçi olmuyor. Mesela arkadaşımızı, onların görüntüleri varsa bakınız.
Başörtüsünün çekilme anı var mesela.
Bakın mesela, bakın şu görüntü, bakın şu anda bir bayan polis başörtülü bir hanım kardeşimizin başörtüsünü çekiyor. Orayı bir daha geriye alamaz mıyız?
Biraz geriye alalım arkadaşlar.
Bakın bakın vuruyor, bakın. Bakın yerde yatan ters kelepçeyle yatırılmış arkadaşımıza bir bayan polis gelip tekmeyle vuruyor.
Yerde yatan kelepçeyle vuruyor. Evet.
Bakın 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 bakın.
Tam açıya giriyor o görüntü.
Bakın bakın gördünüz mü?
Evet.
Bakın yerde yatırılmış ters kelepçeyle bir arkadaşımız, hiçbir suçu yok. Sadece basın açıklaması var diyerek bunu duymuş, oraya gelmiş açıklamaya katılmak için. Tek yaptığı bu. Ve polisler onu ters kelepçeyle yatırıyorlar. Yani siz basın açıklaması mı yapacaksınız biz izin vermeden? Sen izin makamı mısın ki senden izin alacağım? Ters kelepçeyle bakın nasıl vuruyor bakın kadın polise. Şimdi bu kadın polisin bu yaptığını görmediler mi? Biz bunu 4 sene evvel de yayınladık. Halen de yayında duruyor bu. Buna ne yaptılar Özlem Hanım? İşte bakın görüntüsü var. Siz madem ki adalet taraftarıysanız buyurun hadi bu polis hakkında bir şeyler yapın hadi.
Ondan sonra diğeri başörtüsünü çekiyor. Bakın onu o kısmı bakın. Bakın bir bayan polis geliyor.
Evet.
Başörtülü bir kadının bakın çekiyor başörtüsünü.
Evet.
Özlem Hanım ne yaptınız siz bunlar için? Biz bunları yeni yayınlamadık. Bunlar 4 yıldır yayında. Bunu o zaman tüm Türkiye'ye de duyurduk. Ne yaptınız?
O yerde yatan kelepçeli de şu an sanık durumunda hocam.
Evet, ben olay yerine daha varmadım.
Aynı zamanda yargılanıyor.
300 metre kala geride, 300 metre o parka 300 metre kala önümü kesti polisler tomalarla ve 3 tane toma üzerime sıktı. Daha ben arabadan adımımı atar atmaz, benimle konuşmadan, bir kelime bile konuşmadan 3 toma üzerime birden sıktı. Zehirli gazı. Bunların hepsinin görüntülerini yayınladık. Ve hiçbir şey olduğu yok. Hiçbir şey olduğu yok. Kimsenin bir şey yaptığı yok polise. Mesela 21 Mayıs olayı. 2020. Teravih namazı 10 tane arkadaşımız. 1000 kişi değil, hepsi 10 kişi. Karanlık bir yerde, bir parkta, kimsenin görmediği bir yerde, bir kuytu bir yerde namaz kılmak istemişler. Teravih namazı, başka bir şey yok. Vallahi de yok, billahi de yok. Hepsi bu. Namaz kılacaklar, hepsi bu. Adana polisi geldi oraya. Arkadaşlara burada kılamazsınız dediler. Onlar da o zaman tamam gideriz, başka yerde kılarız. Hatta bir tanesi tamam o zaman evime gidiyorum diyor. Videosu var.
Evet.
Adana polisi ne yaptı? Adana polisi derken bütün emniyeti kastetmiyorum. O anda orada görevli olanları kastediyorum. Ne yaptılar? Evime gidiyorum diyenlere vur Allah vur. Oradan ta bizim evin oraya kadar, bizim evin orada bir karakol var. Oraya kadar aşağı yukarı 500 metre. Döve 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 oraya kadar sürdüler. Ve onları soran karakola gidip de yani benim bir arkadaşım ya da bir akrabam böyle bir olay duydum ben, onun için geldim, burada mı acaba diye soranları da içeri aldılar. 9-10 kişiydi olay yerinde olanlar, içeri alınanlar 46 kişi.
Sanki çok büyük bir olay varmış gibi.
Ya öyle göstermek için. Geleni içeri, var mı böyle bir kanun Özlem Hanım? Var mı böyle bir kanun? Geleni, soranı, bir akrabam, bir arkadaşım, bir olay olmuş herhalde, duydum, geldim, burada mı acaba diye soranı içeri almak hangi kanunda var? Polis bunu yapıyor.
Çıplak arama yokmuş. Bu böyle bir şey olduysa hemen söylenmeliymiş. Özlem Hanım bak ben burada ilk defa söylüyorum. Bakın siz de bilmezsiniz. Bakın sizler de bilmezsiniz. İlk defa söyleyeceğim burada. O öyle bir şey yok diyor ya. Ben bunu bizzat kendim yaşadım. Bir odaya alıyorlar sizi cezaevine gittiğinizde ve çok affedersiniz iç çamaşırı dışında her şeyi çıkarttırıyorlar. Elbiselerinizi alıyorlar, dışarı götürüyorlar orada kontrol etmek için. Sonra tekrar sizin yanınıza gelip sizi bir de cihazla kontrol ediyorlar. Ondan sonra tekrar elbisenizi size veriyorlar. Giyin diyorlar. Bunu güya güvenlik açısından yapıyorlar. Yani üzerinde bir şey varsa onu tespit etmek için. Ben dedim ki diz kapağının üstü ile göbek arası haramdır dedim memura. Ben bir Müslümanım, bir hocayım. Bana bunu yapma dedim. Bir şey yok mu dedim yani. Bir gömlek gibi bir şey, hastanelerdeki gibi. Var dedi, varmış.
Söylemiyor önce.
Söylemiyor.
Siz söylemeniz.
Söylemiyor, vermiyor. Sağ olsun iyi niyetli bir memura rastladım demek ki. Allah razı olsun, onun da o iyiliğini unutmadım yani. Tam var dedi, gitti aldı getirdi bana verdi, ben onu giydim. Bu anlattığım olay herkese yapılıyor. Bana da yapacaklardı. Ben bunu böyle söyleyince bana yapmadı. Onu giydim, ondan sonra ben elbiselerimi çıkardım. Sonra geldi, yani bir kutuya şeye koyuyoruz elbiseleri, onu alıp götürüyor, orada inceliyorlar. Tekrar geri getiriyor. Tekrar geri getirdiği zaman da üzerinizi cihazla kontrol ediyorlar. Ben o şekilde aramış oldular yani. O şekilde yani çıplak arama yapmadı. Yani yine elbiseleri çıkarıyorsun ama en azından üzerinde bir şey var. Hastanede giyilen adı ne bilmiyorum. Yani gömlek diyelim, yani öyle bir şey, uzun bir şey diz kapağına kadar. Yani böyle bir şey var aslında ama uygulamıyorlar. Ben ısrar edince, hatta tekrar tutuklandığım zaman tekrar aynı yere gittim. Bu sefer farklı bir memur vardı. Gene aynı odaya beni aldılar. Ve yine aynı şekilde çıplak arama yapacaktı. Ben dedim ki bak yine aynı şeyi söyledim ben. Diz kapağı ile göbek arası haramdır. Ben böyle aramanızı istemiyorum.
Bir memur dedi ki ya zorluk çıkartma. Bu yani böyle ya şey yaparsan yani zorla arama zorunda kalınılır. Bir de zorluk çıkarttığın için ceza da verirler falan. Dedim ben zorluk çıkartmıyorum. Ben Allah'ın hükmünü söylüyorum size. Ben haram olmasa zaten sıkıntı çıkartmam. Haram olduğu için söylüyorum. Müslümansanız, haramı biliyorsanız buna dikkat edin. Dedim geçen ilk geldiğimde bir sene evvel, ilk buraya geldiğimde bana bir gömlek vermişlerdi. Onunla arama yapılmıştı. O yine burada yok mu dedim. Yani şuradan bir yerden çıkartmışlardı. Bir dolapta vardı dedim. Bir bakalım dediler. Gitti baktı var. Getirdi yine onunla ben yine aynı şekilde aynı işlemler yapıldı. Yani ben çıplak aranmadım, bu şekilde kurtuldum çok şükür. Ama normalde çıplak arama yapılıyor. Özlem Hanım, yaşamadığın için bilmiyorsun. Cezaevlerinde durum bu. Elle arıyorsun. Zaten emniyetten gelmişiz. Emniyetten adliyeye, adliyeden cezaevine. Zaten 40 defa aramadan geçmişiz.
X-ray cihazından geçiriliyor.
X-ray cihazından geçmişiz. Neyin araması bu? Hadi arıyorsan yine ara ama elle ara. Elbiselerimi çıkart yine. Ama hiç olmasa diz kapağı göbek arasını açmayın. Yani bu yapılıyor. Ve Özlem Hanım diyor ki namuslu, ahlaklı kadın hemen gider şikayetçi olur. Gitsen ne oluyor ki? İşte biz 21 Mayıs'taki zulmeden polisleri gittik savcıya bildirdik, takipsizlik kararı verdim. 9 tane arkadaşımızın adli tıp raporu var. Gözleri böyle mosmor şişmiş. Kiminin boynuna, kiminin sırtına, kiminin karnına, kiminin gözüne, kiminin burnuna. Vurdukça vurmuşlar. 9 tane adli tıp raporu var. Görüntüler var.
Görüntüler veriliyor hocam şu an.
Evet, görüntüler var. Şahitler var. Ses kayıtları var. Hepsi var. Her şey var. Daha başka ne olacak? Adli tıp raporu da var. Buna rağmen başvuru yaptığımız zaman kabul edildi mi? Savcı, polisin savcısı, savcı polisi koruyor. Polis istediği gibi davranıyor. Ahlaklı kadın diyor ya Özlem Hanım. Bak ben ona bir misal daha vereyim. Ankara'da basın açıklaması yapmak isteyen arkadaşlarımızdan bir bayan kardeşimiz polisle bir konuda böyle bir tartışma oluyor. Polis ona diyor ki ben sana kadınlığını gösteririm diyor.
Evet. Paylaşımı var hocam tweet'i. O tweet
Ben sana kadınlığını gösteririm. Bir erkek bir kadına bunu söylerse ne kastediyor olabilir?
Bununla ne kastedilir? Bu kardeşimiz hemen olay yerinden doğru savcıya gidiyor. Özlem Hanım beni iyi dinle. Hemen doğru gidiyor savcıya. Savcının cevabı ne biliyor musunuz? Hemen mi gelir insan diyor ya. Bakın hemen giderseniz de suç, bir sene sonra söyleseniz de suç. O zaman da diyor ya bugün hemen mi geldin, olay olur olmaz mı? Yarın geleydin bari. Bakın hemen gitti bu kardeşim, şahitler de var. Bu polisin bu da bu lafı dediğine. Bu laf söylenir mi başörtülü bir kadına? Başörtülü olmasın isterse bu laf bir kadına söylenmez. Bir polis bunu söylediği zaman bir kadına neyi kastettiğini zerre kadar aklı olan anlar. Bunu burada benim söylememe gerek yok. Bundan haya ederim. Ben sana kadınlığını gösteririm. Bu ne demek yani? Şahitler var. Fakat ne oldu? Savcı takipsizlik kararı verdi. Gerek yok dedi mahkemeye. İşte bu. Yani bu kadınlar bir sene sonra söylemişler de suçları bu mu yani? Millet korkuyor, korkuyor. Biz korkmuyoruz, söylüyoruz, gene bir şey değişmiyor. Gerisi zaten korkusundan konuşamıyor. Bir tanesi nasıl olduysa konuşmuş, diğerleri de onun arkasından demek ki cesaret buldular, konuştular. Yoksa millet korkusundan konuşamıyor. 140 bin kişiyi siz KHK ile görevden attınız. Konuşabildiler mi? 40 bin tanesini sonradan geri göreve aldınız. O 40 bin kişiden kaç tanesi konuşabilmişti? Yaptığınız zulmü kaç tanesi anlatabilmişti internet ortamında? Millet daha beter olmasın diye ödü kopuyor, konuşamıyor. Öyle bir devran meydana getirdiniz ki insanlar hakkını arayamıyor. Ya bunu söylersem şimdi daha kim bilir bana neler yaparlar diye ödleri kopuyor, konuşamıyorlar. Bir sene sonra eğer bir takım olaylar vesilesiyle konuşabildiyse, bir sene geciktirdiyse bu sizin için bir utançtır. Demek ki o zaman konuşacak cesaret kalmamış. Hapishanedeki adam öyle kolay mı herkes konuşabilir mi hapishanede? Hapse girmemiş ki bilsin. Hapishanedeyken mi konuşsunlar bunlar? Nasıl konuşacak?
Aileleri zaten ödleri kopuyor. Aileleri mi gidecek söyleyecek, şikayet edecek? Kimi kime şikayet ediyorsun?
Soranı da içeri alıyorlar.
Soranı içeri alıyorlar, savcı polisi koruyor, cezaevi gardiyanını koruyor, müdürünü koruyor. Ne yapsan bir şey... Ben de kaç defa şikayetçi oldum ki bana kötü davranmadılar. Buna rağmen bazı haklarımı vermediler. Bundan dolayı şikayetçi oldum, üstü kapatılıyor. Telefonumu kestiler. Telefon için mahkemeye başvurdum. Kazandım mahkemeyi. Bakın buna rağmen cezaevine karar geldiği halde yine cezaevi aynı hafta uygulamadı, bir hafta sonra uyguladı kasten. Ne yapabilirsiniz? Yani bazen o sizin şansınıza ya da birilerinin telefon etmeyi unutmasına bağlı. Bazen hakkınızı mahkemeyle alırsınız, bazen de alamıyorsunuz. Mesela ben mahkemeye kazandığım halde yine aynı hafta uygulamadılar. Bir hafta bir haftadır dediler. Bir hafta daha telefon etmesin dediler. Kasten görmezden geldiler. Söylediğim halde benim mahkeme kararım çıktı. Telefon etme hakkımdır, hakkımı verin dediğim halde yine vermediler. Bir hafta daha tehir ettiler. Bu ülke böyle. Hakimi de dinlemiyor ki. Hakim de dinlemiyor polis veya cezaevi. Çünkü o başka yerden talimat alıyor. Oraya daha kuvvetli geliyor. Onların gözünde siyah gözlük var. Onların belinde silah var. Hakimi mi dinler, onları mı dinler? Yani insanlar korkusundan konuşamıyor. Bir sene sonra konuşmuşsa bu bir şey değiştirmez ki. Yani korktuğu için konuşamamış. Ya da insan utanıyor. Bakın ben size biraz evvel başımdan geçeni anlattım. Bakın.
Biz ilk defa duyduk.
İlk defa duydunuz bakın. İnsan utanıyor yani anlatmak istemiyor. Nice olaylar var. Çırılçıplak soyup neler neler yapıyorlar. Adam anlatamıyor. İşkence gördüm diyor sadece. Ne gördün kardeş dediğinde ya neyse boş ver diyor. Utanıyor, anlatamıyor. Başına gelmeyen bilmez tabii.